Bu darbe zamanında tweetlerinizle meşhursunuz.
Ben bir tuvalete gideyim.
Olur. Yok Recep Bey, size de sorun var. Buyurun buyurun. Önce size sorayım o zaman. Recep Bey. Recep Bey, size sorum şu. Hanginiz yalan söylüyor? Siz mi Fethullah mı? Hanginiz yalan söylüyor Mevlüt Bey? Globe Post ve Defense Post. Mahir Zeynalov'un yönettiği, sizin de finanse ettiğiniz haber yayın şey kuruluşu. Burada Y P G ve P K K'nın bizim Dışişleri Bakanımız dediği Senem Muhammed. Ki Senem Muhammed ise biz Türkiye ile sonuna kadar mücadele edeceğiz diyen kişi. Buna neden söz veriyorsunuz? Eğer bu düşünce özgürlüğü, fikir özgürlüğü ise bana söz verir misiniz sitelerinizde? Mevlüt Bey, cevap vermeyecek misiniz? Soru soruyoruz. Cevap vermeyecek misiniz? Mevlüt Bey.
Telefonu gerginliğe gerek yok. Gel bir, bir soru bak Twitter'da. Siz de yani diyorum ya, şimdi bu kadar gerginlik yapmasının sebebi ne? Bir iki soru soracağız ya. Sosyal medya hesaplarında bu FETÖ ile alakalı bütün ileri gelen adamlar yardırıyor. Ya gelin diyoruz bak bir kameraya konuş. Ya sorularımız var. Ya biz bu kazancı hakkında, sizler hakkında araştırmamız var. Bu bizim işimiz.
Tamam.
Buradaki çalışan herkesin kim olduğunu tek tek biliyoruz Hasan'la kadar, muhasebecinize kadar.
Hı hı.
E şimdi bak kendisine soruyorum. Sen oğlu musun, Selman mısın, sen kimsin diyorum, işçisiyim diyor.
Ama sizin kim oldu?
Sen Selman mısın diyorum, değilim diyor. Nerede yaşıyor Fethi diyorum, New Jersey'de diyor. Ya madem bak, madem benim anlamaya çalıştığım şu. Ya madem korkuyorsun, sorulara cevap vermiyorsun, yalan söylüyorsun. E o zaman bir yandan da bu...
Şimdi şimdi Fethi Bey'in nerede olduğunu zaten sizin medya kuruluşlarınız Mısır'da olduğunu biliyor.
Yo yo ben Fethi Bey'in nerede olduğunu biliyorum.
E tamam, o zaman Mısır'da niye yazıyorsunuz?
O bizim değil kardeşim, sen onu git başkalarına sor. Selman, niye gerildin ki az önce?
Evet, buyurun. Gerilmedim.
E niye hemen kaçtın gittin telefonu, muhtemelen birilerini aradın?
Gerilmedim ki. Sizi kim gönderdi?
E ne, ben gazeteciyim kardeşim. Beni birileri göndermek zorunda değil.
Tamam, ben de gazeteciyim. Ben de gazeteciyim.
Ben gazeteciyim.
Ben de gazeteciyim.
Eyvallah, ben sana şunu sormak istiyorum. Normal, şimdi bir gazeteci olarak ben de gazeteciyim diyorsun.
Görüntü görüntü almanızın izin, izin, izin yok şu anda.
Bir dakika. Ben gazete bu FETÖ medya kuruluşlarıyla
Görüntü, görüntü alın lütfen. İzniniz yok.
Bu böyle bir şey olmaz ya.
Saçma değil, ben gazeteciyim.
Hayır gazeteci gazetecisin de ben bana öyle bir şey soramazsın.
Soruyorum, ülkemde darbe olmuş. Ülkemde darbe olmuş.
Ben sana diyorum ki git.
Tamam, sana, sen benim git.
Benim şu anda şu anda bak şu anda benim özel propertimdesin.
Heh.
Bak ben bir şey demedim.
Değilim, değilim. Sen geldin buraya.
Sen benim özel propertim.
Sen be, sen geldin, bilgi veriyorsun, konuşuyorsun.
Hayır sen hayır hayır burası yol değil. Burası ben bak şuraya kadar.
Konuşuyorsun, konuşuyorsun.
Hayır. Kapat kardeş kapat.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Kapat.
Hop. Şşt, hop.
Kapat oğlum. Kapatsana.
Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
Kamera açık abi vursun.
Lan git diyorum.
Vursun, kamera açık vursun abi.
Git diyorum git git.
Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen ya?
Ya çık git oğlum.
Saldıramazsın bana. Saldıramazsın.
Ya ben diyorum ki.
Sen kimsin lan? Kime saldırıyorsun?
Ben diyorum.
Tamam, ben yoldayım. Git oğlum, git arazine. Git çiftliğine.
Burası benim arazim.
Git çiftliğine.
Hayır burası benim yolum.
Yol burası, herkesin yolu.
Bak ta bak hayır hayır. Git bak bak şuradan şur, şundan parasına giremezsin.
Saldıramazsın ya. Niye ne demek saldırıyorsun?
Ne demek ya?
Nasıl saldırırsın sen ya?
Çağır polis çağır Betül.
Sen kimsin? Git çağır polis çağır.
Betül polis çağır. Betül polis çağır.
Ya çağır.
Terbiyesizliğe bak ya, geliyorsun
Terbiyesiz
Görüntüde kayıt,
şurada.
sensin.
kayıtta var. Bize müdahale, fiziki müdahalede bulundu.
Şurada bilgi, bilgi veriyorsun, ondan sonra da saldırıyorsun.
Polis çağır.
Ya ben bilgi veriyorum, sen habire aynı soruyu bile soruyorsun.
Fiziki müdahalede bulundu.
Ben sana diyorum ki git diyorum.
Sorarım kardeşim ben.
Çekme oğlum.
Ha, o lafını aynen iade ediyorum sana, terbiyesizleşme.
Var ya yemin ederim seni burada gebertirim ha.
Nereye gebertiyorsun lan?
Tabii gebertirim.
Nereye gebertiyorsun sen?
Kapat orayı.
Kimi gebertiyorsun?
Kapat.
Kimi gebertiyorsun?
Sen bana bir şey yapabileceğini mi sanıyorsun? Ne yapabileceğini mi sanıyorsun?
Ne demek bir şey yapayım? Ulan var ya siz, siz it gibi.
Bura Amerika. Sen daha iyi biliyorsun. Sen benden daha iyi biliyorsun.
Sensin it.
Bura Amerika.
Açık.
Sensin it.
Hiçbir şey yapamazsın.
Çık git.
Şerefsizlik yapma.
Hiçbir şey yapamazsın.
Defol git.
Ancak küfür edersin.
Terbiyesiz.
Teyze.